Çakma PvP kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Survivor Games'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Levent var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Levent'le team değiliz. Levent şu an serverda kimse olmadığı için çok mutsuz. Levent mutsuz işareti yapmayayım. Bu. Ortaya gitmiyor bu arada Levent. Hani gitmiyordu lan?
Tek bir tane chest açacağım. İçinden taş kılıç çıktı ondan da.
İyi tamam, o seni idare eder.
Hemen deathmatch'e kadar arkadaşlar savaşmayacağız.
Aynen.
Arkadaşlar şu an benim bir sesim kesilebilir. Kerem.
Bilmiyorum ne. Abi hadi.
Ayağımı çek.
Ya bu ne? Hiçbir elmas çıkmaz mı? Ha hele şükür bir tane çıktı lan. Abi bir tane daha çıktı. Abi stick var mı? Yes be ver. Elmas kılıç yaptım.
Hah geldim.
Kanka elmas kılıç yaptım.
Elmas kılıç.
Evet.
Sen benim belamı edersin.
Çünkü her zaman belanım. Full da demir setim.
Tövbe. What the fuck.
Harbi harbi. Göstereyim mi?
Gerek yok. Deathmatch'te zaten yenileceğim zaten de o kesin.
Çünkü Noob King. Taklacı King'ler özeliyor hep. Özeniyor. Sonra kaybediyor. Ben noob'um diye.
Kanka.
Hı.
Video dışı kaç kere yendim söyleyeyim mi?
Ha.
Evet.
Doğru söyle lan.
Yemin ederim. Ya. Tabii uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Başka başka şeyler başka başka.
Gerçekten yendim mi lan?
Ya oğlum bir kere değil tabii. Eşek kadar yendim. Ya eşek kadar dediğim de 12 tane falan.
Ya ve.
O video dışı eşek gibi oynadım ben.
Yalancı.
Hayvan gibi oynadım.
Yalancı, yalancı. Kimse sana İlkokul çocukları gibi. Hop, hop, hop. Parkur parası.
Adamın işi kalmamış chest aramaya.
Oğlum vallahi gerek yok. Her şeyi açtım zaten. Ne diye yapayım ki?
Ben nasıl çıkacağım yukarı? Yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı yukarı.
Lan seni öldürmeye geliyorum.
Hayır lan deathmatch'te.
Bana ne?
Öldür.
Yürü lan, şaka yaptım. Geliş biraz. Noob King gibi olma.
Oğlum daha chest bulamadım ki. Bir tane buldum, ondan da bana lazım tek yemek çıktı.
<laughs>
Ben hemen şuraya gireyim. Birbirimizin peşinden gelmek yok.
Tamam.
Aa, bir chest daha var. Hadi. Oh, demir pantolon çıktı. İdare eder.
Vallahi mi?
Evet.
Gördün değil mi beni?
Neredesin ki?
Hayır. Şey setimle şey mi?
Evet gördüm. Hadi. Oğlum bende herhalde lag var. Bir ev var. Onun çatısından düşüyorum, canım gitmiyor. Yoksa PvP'de ben mi yeneceğim?
Hı hı.
Canım gitmezse vallahi PvP'de yenerim. Sayar mısın?
Evet.
Tamam.
Ben 1, 2, 3, 4, 5 diye saymam. Küfür ederek. Ama sansürlerim.
Tamam. Kanka. Senin ismin ne?
Kerem TV.
Kerem TV.
Kerem.
Tamam, bravo. İsmini söyleyen çocuk.
Ma.
İlk defa ismini söyleyen çocuk gördüm.
What?
Birbirimizin telefonlarına bakmak da yok. Telefon.
Ah!
Ne oldu lan?
4,5 kalp.
What this the diyorsun?
Evet söyleyeyim, chestler yenilendi kanka.
Ben zaten ortadayım.
Tamam ben seni öldürmeye geliyorum.
Vurmak yok ki. Oğlum.
Var abi, ortadan kaç. Yoksa öldürürüm, tehditçi genç.
Bir dakika hemen bir şey alacağım gideceğim. Bir dakika demir şey var.
Öldürmeye geliyorum iyi. Ama söyleyeyim 3,5 kalp.
Kalbin.
Evet.
Aa elmas.
O elması bırak yerine öldürürüm. Tamam mı? Kaşın lan.
Ben gider.
O elması ver.
Neredesin?
Buradayım. Koydun mu? Koy lan. Bak bak bak. Big big big. Bana bak.
Kesin döveceğim.
Ay bak.
What the? Kafalığın niye yok?
Yok mu? Var.
Yok. Vallahi ben bakınca.
Göster bana.
Bir dakika. Gösteremiyorum. Reklamlar yüzünden.
Reklamlardan sonra.
Bak. Neredesin?
What?
Adamın kafalığı yok.
Tacımdan olabilir mi? Demir kafalığım var mı?
Neyse bebeleri bir baron hadi.
Bebeleri bir baron. Bir baron.
Evet. Evet. Kaç elmasım var?
Sıfır. Kürek yaptım yanlışlıkla.
Levent var şu an sana içimden o kadar söylesim geliyor ki. Neden küfür ettin?
Oğlum lagların kralı ben miyim? Ben mi yapıyorum lagları?
Evet. Herkes sana küfür ediyor lag neden yapıyorsun diye.
Öyle olsun.
İki elmas bulunca söz sana vereceğim.
Gerek yok.
Noob King misin?
İstemem.
Noob King misin dedim, istemem diyor adam.
Elmas istemiyorum. Aa, chest buldum. What the fuck? Ya ama elmas niye çıkmıyor?
Vereyim diyorum, anlamıyorum ki.
İstemez senin elmasını.
Öyle oldu şimdi. İlla kardeşlik lan.
Camdan çıkacağım. Ne pardon. Kardeş gibiyiz.
Arkadaşlık.
Ama bir de şey ya. Elmas her şey, herkes her şey diyorum. Herkes kendi çabasıyla.
2,5 kalp.
Oğlum sen kendini mi öldüreceksin? Ne yapıyor?
Yo oğlum kanka bak. Bak sen şuradan atladım.
Oha. Keşke ölseydim. Ve ben kazansaydım. Aa, ben burayı oynamıştım. Burada bu evde chest olduğuna gözüm gibi eminim.
Seni öldürebilir miyim?
Deathmatch. Deathmatch'ta.
Abi taş kılıcın var mı?
Evet.
Kaç tane?
Bir.
2 tane olsaydı senin için gitmiştim. Taş kılıçla savaşacaktım. Taş kılıç.
Bakayım. Demir balta var bir de.
2 saniye vuruyor.
Ama kılıç daha iyi.
Tamam sen kılıcı kullanırsın. Ben de baltayı ama taş kılıç bulursan.
Aa aynen, burada bir chest vardı. Ben burayı adım gibi oynadım. İşte bu diamond ama stick yok.
Adım gibi. Ver bende.
Verir misin?
Veririm, ortaya gel. Abi hem beraber kapışıyoruz hem de birbirimize bir şey veriyoruz.
What the... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hemen öldürmeyeceğim.
Tamam bekle.
Ama burada crafting yok. Nasıl olacak? Var, demir kafalık ver. Varsa. Alınmıyor mu lan?
Şeyimi de çıkardım, botumu.
Bir dakika. Botumu da mı çıkardım?
Evet. Kendi botumu da. Pantolonumu da çıkaracağım.
O zaman ben de zincir kafalık.
Tamam. Al şunları. Çapa işte lava at.
İstemiyorum.
Al o zaman. Hı.
Ama PvP'de kötüyüm ama.
Dur bakalım. Kaç kere oyun kazandığını yapacağım mı? Oğlum çıkar. Ay giy onları ya.
Bir dakika.
Giy.
Set giyeyim.
Giy.
Giymiyorum.
Giy.
Vallahi
Kanka kendi videomdayım.
senin dediğini yapmak zorunda mıyım?
Evet kendi videomdayım. Yoksa biliyorsun.
Bunu nasıl puanmıyor? Ama içi bu.
Oğlum lütfen giy onları.
Tek zincir kafalığı giyerim.
Hayır giy. Giy. Giy dedim Levent. Levent giy ya, videoyu uzatma.
Giyiyorum.
Zincir kafalık giy, demir botu da giy. Baş.
Bir dakika.
Hadi ya. Hadi. Ya taşlı şey savaş ya.
1 2.
3. Demir şey yapar. Oha.
Oğlum öldüm ya. Adamın elmas şeyi var çünkü.
Abi 2,5 3,5 kalp. İşte 2,5 kalp. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Daha fazla Survivor Games videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ üstteki butona basarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bir şey yazmıyor ki.
Abone ol yazıyor.
Bende yazıyor mu? Şey çekelim. Skywars. Oyun GG'nin.
Gül lan. Video bit.